Değerli öğrenciler merhabalar. Ee, İnşallah iyisinizdir. Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Ee, bugün onuncu sınıfların dalgalarından başlayacağız. Ee, belli bir süre sonra bir daha video atacağız ve e, ödevlendirmede bulunup en son konuyu tamamlayacağız inşallah. Şimdi dalgalardan başla, e, dalgalardan başlayalım. Önce titreşim, durgun su yüzeyine bırakılan bir taşın suda art arda halkalar oluşturduğunu görürüz. Taşın suda oluşturduğu etki halkaların oluşmasına neden olur. Bu ve bunun gibi sürekli yapılan etkilere titreşim denir. Veya aynı noktadan bir hareketlinin aynı noktadan iki defa gidip gelmesi yine titreşim hareketidir. Dalgala, dalga diyoruz. Esnek ortamlara verilen titreşim ortamın molekülleri tarafından <clears throat> birbirine aktarılarak yayılır. Ortama verilen bu titreşimin yayılmasına dalga hareketi denir. Dalga hareketinde hareket eden ortam değil sarsıntıdır. Dalga hareketinin bir diğer tanımı ise enerjinin ortam aracılığı ile iletilmesi olayına yine biz dalga hareketi diyoruz arkadaşlar. Dalgalar titreşim doğrultusuna göre enine ve boyuna dalga olmak üzere ikiye ayrılır. Bir daha söylüyoruz. Dalgalar titreşim doğrultusuna göre enine ve boyuna dalga olmak üzere ikiye ayrılır. Şimdi enine dalgaları görelim. Enine dalgalarda arkadaşlar, enine dalgalarda bakın arkadaşlar, enine dalgalarda şimdi şöyle bir yayımız var. Yayın ucuna bir kuvvet uyguluyoruz. Kuvvet uyguladığımız zaman titreşim doğrultusu yukarıya doğru, ilerleme yönü sağa veya sola doğrudur. Yani titreşim doğrultusu ile ilerleme doğrultusu eğer birbirine dik ise biz buna enine dalgalar diyoruz arkadaşlar. Gerilmiş bir lastik kordonun bir ucundan lastik biraz yukarı çekilip bırakıldığında, yani demin dedik bir kuvvet uygulandığında bu şekil değişikliği kordon molekülleri tarafından iletilir. Bu şekilde oluşan dalgalara enine dalgalardır. Arkadaşlar enine dalgalara örnek verecek olursak su, yay, deprem, elektromanyetik dalgalar enine dalgalardır arkadaşlar. Şimdi boyuna dalgaları ele alalım arkadaşlar. Titreşim doğrultusu ile bakın buradan bir kuvvet uyguluyoruz. Sağa doğru bir kuvvet veya sola doğru bir kuvvet uyguluyoruz. Titreşim doğrultusu ile yayılma doğrultusu birbirine paralel olan dalgalara biz boyuna dalgalar diyoruz.
Dalga hareketleri arkadaşlar titreşim hareketiyle meydana gelen enerjinin maddesel ortam enerji aktarımı ile oluşur. Daha önce söyledik. Açığa çıkan bu enerjinin taşınma şekillerine göre dalgalar mekanik ve elektromanyetik dalga olmak üzere ikiye ayrılır. Demin yukarıda gösterdiğimiz gibi demek ki boyuna dalgalar titreşim doğrultusu ile hareket doğrultusu birbirine paralelse biz buna boyuna dalgalar diyoruz arkadaşlar. Boyuna dalgalar yay, ses, su, deprem dalgaları boyuna dalgalar olarak örnek verebiliriz. Peki arkadaşlar, demin de dedik ki enerjisine göre iki kısımda incelenir dedik. Bir mekanik dalgalar, bir de elektromanyetik dalgalar. Mekanik dalgalar da enerji genliğe bağlıdır. Elektromanyetik dalgalarda enerji ile frekans doğru orantıdır arkadaşlar. Mekanik dalgaların yayılması için ortama ihtiyaç vardır. Elektromanyetik dalgaların yayılması için ortama ihtiyaç yoktur. Mekanik dalgalar yay, su, ses ve deprem dalgalarıdır arkadaşlar. Bir daha söylüyoruz. Mekanik dalgalar yay, su, ses ve deprem dalgalarıdır. Elektromanyetik dalgalar ise aşağıya doğru enerjisine göre, bakın frekansa bağlıdır. Burada enerji genliğe bağlıdır. Enerjisiyle o zaman aşağıya doğru inildikçe enerji artar, frekans artar, dalga boyu azalır arkadaşlar. Yani enerji H çarpı F frekansla doğru veya enerji arkadaşlar H çarpı bu Planck sabitidir, C bölü lambdadır. Lambda ile yani enerji ile dalga boyu ters, frekansa nasıl orantılıdır? Doğru orantılıdır. O zaman elektromanyetik dalgalar radyo dalgaları, mikrodalgalar, kızılötesi, görünür ışık, mor ötesi, X ışınları ve gama ışınları. Elektromanyetik dalgalar e, aşağı doğru tekrar söylüyoruz. İndikçe frekans artar, enerji artar, dalga boyu ne yapmış olur? Azalmış olur arkadaşlar. Mekanik dalgalar burada bir bakacak olursak bir kaynak tarafından oluşturulan titreşim ile maddesel ortam taneciklerine enerji aktaran dalgadır. Katı, sıvı, gaz ortamlarda yayılır. Yani yayılması için demin dedik ortama ihtiyaç vardır. Yay, su, ses, deprem. Yani yukarıda zaten bunları ne yapmış olduk? Açıklamış olduk. Elektromanyetik dalgalarda yüklü taneciklerin ivmeli hareketiyle oluşur. Arkadaşlar bir daha söylüyoruz. Yüklü taneciklerin bu son sınıf on ikinci sınıfın konusudur. Ama siz yine de elektromanyetik dalgaların ne olduğunu bilin. Arkadaşlar elektromanyetik dalgalarda tekrar söylüyorum, yüklü taneciklerin ivmelenmesi sonucu oluşur. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor gibi ışıklar görebildiğimiz elektromanyetik dalgalar iken radyo dalgaları, mikrodalgalar, kızılötesi, mor ötesi, X ışınları, gama ışınları göremediğimiz elektromanyetik dalgalardır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dalgalarla ilgili temel kavramlara görelim.
Önce arkadaşlar, önce biz bir iki temel kavramlar üzerinden ben yazayım buraya. Arkadaşlar atma şudur arkadaşlar. Kısa süreli bir dalga hareketidir. Kısa süreli arkadaşlar, kısa süreli dalga hareketidir. Arkadaşlar bir tam dalga veya şöyle diyelim, genlik diyelim önce. Genlik, genlik. Arkadaşlar atmanın, atmanın veya kısa süreli dalga hareketinin denge noktasına olan denge noktasına olan maksimum uzaklığıdır arkadaşlar. Yani şurasıdır arkadaşlar, bakın denge noktası. Bunu Y harfiyle adlandıralım. Çünkü Y eksenine göre düşünelim. O zaman tekrar söylüyoruz. Denge noktası burasıdır. Denge noktasına olan maksimum uzaklığa biz ne diyoruz arkadaşlar? Genlik diyoruz. Mekanik dalgalarda genlik ile enerji doğru orantılıdır arkadaşlar. Genişlik. Genişlik arkadaşlar şöyle. Atmanın başlangıcı ile arkadaşlar atmanın başlangıcı ile bitişi arasındaki mesafeye biz genişlik diyoruz. Bu da hız ile doğru orantılıdır. Bir daha söylüyorum ben. Atmanın başlangıcı ile bitişi arasındaki mesafeye biz ne diyoruz arkadaşlar? Genişlik diyoruz. Hızla doğru orantılıdır. Peki arkadaşlar bir tam dalga. Bakın arkadaşlar bir tam dalga baş yukarı ve baş aşağı atmanın birleşimine arkadaşlar biz bir tam dalga diyoruz. Bir daha söylüyorum ben arkadaşlar. Baş yukarı ve baş aşağı atmanın birleşimine biz ne diyoruz arkadaşlar? Bir tam dalga diyoruz. Peki arkadaşlar. Dalga boyu lambda ile gösterilir arkadaşlar. Şöyle çizeyim arkadaşlar ben. Şöyle bir çizeyim. Bakın. Bir tam dalganın arkadaşlar, bir tam dalganın başlangıcı ile bitişi arasındaki mesafeye biz lambda diyoruz. Bir tam dalga neydi? Baş yukarı ve baş aşağı atmanın birleşimiydi. O zaman baş yukarı ve baş aşağı atmanın birleştiği noktaları birleştirdiğimizde biz neyi almış oluruz arkadaşlar? Dalga boyu mesafesini almış oluruz. Veya iki tepe arası uzaklık yine lambdadır.
İki çukur arası arkadaşlar yine nedir arkadaşlar? Lambdadır. Bir daha söylüyoruz arkadaşlar. Dalga boyu demek ne demek? Dalga boyu demek arkadaşlar şöyle dalga boyu bir dalganın başlangıcı ile bitişi arasındaki mesafe dalga boyudur. Metredir. Zaten uzunluk olarak alıyoruz. İki tepe arası uzaklık yine lambdadır arkadaşlar. İki çukur arası uzaklık yine nedir? Lambdadır arkadaşlar. Bir tepe ile bir çukur arası mesafe lambda bölü iki kadardır. Bir tepe ile bir çukur arası uzaklık lambda bölü iki kadardır arkadaşlar. Peki. Periyot diyoruz arkadaşlar. Periyot. Evet arkadaşlar. Periyot. Şöyle alacak olursak periyot T ile gösterilir. Bir tam dalganın oluşması için bir tam dalganın dalganın oluşması için geçen süredir arkadaşlar. Birimi saniyedir. Yani şu yukarıdan bakacak olursak bir tam dalganın oluşması için geçen süre eğer T ise o zaman iki tepe arası uzaklık için oluşması geçen süre de T'dir. Veya iki çukur arası uzaklık oluşması için de geçen süre nedir? T'dir. Bir çukurla bir tepe arası mesafe T bölü iki sürede gerçekleşir. Ama bizim periyot olarak tanımladığımız şey bir tam dalganın oluşması için geçen süredir. Frekans F ile gösterilir. Birim zamandaki birim zamandaki arkadaşlar birim zamandaki dalga sayısına frekans denir. Arkadaşlar birim zamandaki dalga sayısına frekans denir. Birim zaman derken bir saniyedeki oluşan dalga sayısıdır. Birimi saniye üzeri eksi bir veya hertz'tir arkadaşlar. Şimdi periyotla frekans arasındaki bağıntı T çarpı F eşittir birdir. Yani ters orantı vardır. Bir daha söylüyoruz. T çarpı F eşittir birdir. birdir. Çok önemli bir not. Periyot ve frekans, periyot ve frekans arkadaşlar sadece sadece kaynağa bağlıdır. Arkadaşlar bir daha söylüyoruz. Periyot ve frekans sadece kaynağa bağlıdır. Ortama bağlı değildir.
Mesela bir dalgayı oluşturdun. Hafif yaydan ağır yaya geçti. Kesinlikle frekans, frekans ve periyot değişmez arkadaşlar. Veya havada bir dalga oluşturdun, suya geçti. Kesinlikle periyot ve frekans değişmez. Frekans ve periyot sadece neye bağlıdır arkadaşlar? Kaynağa bağlıdır. Peki hız diyoruz arkadaşlar. Hız V ile gösterilir. Arkadaşlar dalgalarda dalgalarda hız ortama bağlıdır. Ortam değiştiğinde hız değişir arkadaşlar. Bir daha söylüyoruz. Dalgalarda hız ortama bağlıdır. Ortam değiştiğinde hız ne yapar? Değişir. Yani mesela genliğe ve frekansa bağlı değildir. Hız sadece neye bağlıdır? Ortama bağlıdır. O zaman sabit hızla giden bir hareketlinin formülünü yazarsak x eşittir v çarpı t. Bir tam dalganın mesafesi nedir arkadaşlar? Lambdadır. Eşittir v çarpı bir tam dalganın oluşması için arkadaşlar bakın şurada bir tam dalganın oluşması için geçen süre t'dir. Bir daha söylüyoruz. Bir tam dalganın mesafesi lambdadır. Bir tam dalganın oluşması için geçen süre t'dir. O zaman yerine yazacak olursak x gördüğümüz yere mesafeye lambda yazıyoruz. V çarpı t'dir. T gördüğüm yere bir bölü f yazarsam lambda eşittir v çarpı bir bölü f. Bunu da bununla çarparsak lambda çarpı f eşittir v'dir arkadaşlar. Yani iki formülde ne yapmış oluruz? Kullanmış oluruz. Dalgalarla ilgili temel kavramlar bunlar. Şimdi biraz soru çözelim. Bu verdiğimiz konularla ilgili biraz arkadaşlar soru çözelim. Şimdi hemen burada <clears throat> birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Birinci sorudan itibaren başlayalım. Şimdi diyor ki birim karelere ayrılmış aşağıda verilen K L M dalgaları on saniyede üretilmiştir. Yani bu dalgalar hepsi on saniyede üretilmiş. Dalgaların dalga boyları lambda K, lambda L, lambda M, genlikleri Y K, Y L, Y M. Genlik neydi? Önce dalga boyu neydi? Önce onu bir tekrar edelim. Dalga boyu bir tam dalganın oluşması için geçen süreydi veya iki tepe arası uzaklıktı. Genlik demek ne demekti? Atmanın denge noktasına olan maksimum uzaklığıydı. Frekans demek ne demekti? Birim zamandaki oluşan dalga sayısıydı. O zaman hemen K'nın dalga boyunu alalım. Lambda K arkadaşlar eşittir. Bir tam dalganın başlangıcı ile bitişi arasındaki mesafeydi arkadaşlar. bir, iki, üç, dört birimdir. Lambda L, bunu da yine bir tam dalganın başlangıcı ile bitişi arasındaki mesafedir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizdir.
Bu dörttür arkadaşlar. Bu sekizdir. Lambda M ise isterseniz bunu da yine aynı şekilde alalım. Arkadaşlar bakın bir, bir tam dalga baş yukarı ve baş aşağı atmanın birleşimiydi. bir, ikidir. Genlikleri alalım. Y K eşittir. Kaç birim? iki birim. Y L eşittir kaç birim arkadaşlar? iki birim. Denge noktasına olan uzaklığı. Y M eşittir yine arkadaşlar iki birim. O zaman bunların genlikleri birbirine nedir? Eşittir. Gelelim frekanslara. Arkadaşlar on saniyede, bakın on saniyede oluşmuş çünkü bu. Kaç dalga oluşmuş? bir, iki, iki buçuk. iki buçuk dalga oluşmuş ise eğer bir saniyede F K kadar, yani K'nın frekansı bulmuş oluruz buradan. Gelelim L için on saniyede eğer arkadaşlar bir dalga oluşmuşsa, çünkü bir saniyedeki dalga sayısına biz ne diyorduk? Frekans diyorduk. F L'dir. Yukarıdan alalım. on saniyede bir, iki, üç, üç buçuk. on saniyede üç buçuk dalga oluşmuşsa bir saniyede F M frekansında oluşmuştur arkadaşlar. Bunu içler dışlar çarpımı yapıp bulmuş oluruz. Geçelim aşağıya. Şöyle alalım. Önce K'nın dalga boyu lambda K eşittir arkadaşlar. Bir tam dalga, bakın baş yukarı ve baş aşağı atma. Tam bir tam tam bir dalga burada var. K için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Lambda L eşittir. Bir tam dalga baş yukarı ve baş aşağı atma. bir, iki, üç, dört veya iki çukur arası mesafeden de alabiliriz bunu. bir, iki, üç, dört yine. Burası da bir dalga boyuydu. Lambda M eşittir arkadaşlar. Nereden alıyoruz? Baş yukarı ve baş aşağı atma. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Peki arkadaşlar. Genlikleri Y K eşittir. Bakın bir, iki, üç. Y L eşittir arkadaşlar. Yine üç. Y M eşittir arkadaşlar. Sadece bir birimdir. Frekans on saniyede eğer bir dalga oluşmuş ise bir saniyede F K kadardır. Diğer bir orantı on saniyede bir, bir buçuk dalga oluşmuş ise bir saniyede F L kadardır. Yine aynı şekilde arkadaşlar M için bir, bir buçuk dalga eğer on saniyede bir buçuk dalga oluşmuş ise bir saniyede F M kadar bir dalga oluşmuştur arkadaşlar. Buradan içler dışlar çarpımı yapıp biz neyi bulmuş oluruz? Frekansı bulmuş oluruz. Peki. Şimdi buradan Bir diğer soru tipine bir geçelim. Diyor ki birinci soruda, şu birinci soruda bir dalga kaynağı on saniyede yirmi tam dalga oluşturuyor. Buna göre dalganın frekansı on saniyede yirmi tam dalga oluşturuyor ise bir saniyede F kadar oluşturur. O zaman buradan içler, içler dışlar çarpımı yapalım. F çarpı on eşittir yirmiden. Buradan frekans ne olur? F eşittir iki olur. Periyodu bulalım. Bu A şıkkıydı. B şıkkı olarak periyodu ne diyor? Bir dalga kaynağı on saniyede, eğer on saniyede arkadaşlar on saniyede yirmi dalga üretiliyorsa bir tam dalga T sürede üretilir arkadaşlar. Çünkü periyot demek ne demekti? Bir tam dalganın geçtiği zaman geçen süreydi. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman T eşittir bir bölü iki çıkar. Zaten buradan demiştik ya T çarpı F eşittir birden, T çarpı iki eşittir birden, yine T'yi buradan ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Bir dalga kaynağı ikinci soru yirmi dakikada yüz yirmi tam dalga üretiyor. Buna göre dalganın periyodu kaç saniyedir? <clears throat> Yine dedik periyot demek ne demekti? Bir tam dalganın oluşması için geçen süreydi. O zaman da bir dakika altmış saniyedir. bir dakika altmış saniye. O zaman altmış saniyede yüz yirmi dalga üretiliyor ise bir dalga T sürede oluşur arkadaşlar. O zaman T çarpı yüz yirmi eşittir altmıştan. Şunlar giderse T eşittir bir bölü iki olur. Geçelim üçüncü soruya. Periyodik bir dalganın ardışık üç dalga tepesi arasındaki uzaklık yirmi santim olarak ölçülüyor. Buna göre dalganın dalga boyu kaç santimdir? Biz ne dedik? Şöyle alalım. bir, iki, arkadaşlar üç. Ardışık, bak bu birinci tepe, bu ikinci tepe, bu üçüncü tepe. Size şöyle söyleyeyim ben. Eğer ardışık üç dalga tepesi veya üç dalga çukuru arası diyorsa bunun bir eksiği bizim iki, mesela bir eksiği iki yapar, iki lambdadır. Ardışık dört dalga tepesi diyorsa bunun bir eksiği üç lambdadır. Yani üç lambda arasındaki mesafedir. O zaman arkadaşlar ne diyeceğiz? üç dalga, bakın iki dalga tepesi arası uzaklık lambdaydı. Buradan bir de bir gösterelim de. Yine iki dalga tepesi arası uzaklık lambdaydı. Şu üç dalga tepesi arası uzaklık eğer yirmi santim ise o zaman iki lambda eşittir yirmiden lambda eşittir on santimdir.
Geçelim dördüncü soruya. Dördüncü soruda şöyle diyor. Diyor ki eşit karelere bölünmüş düzlemdeki dalganın hızı beş santimetre bölü saniyedir. Buna göre dalganın periyodu kaç saniyedir? Şimdi arkadaşlar burası eğer on santimse her bölme beştir. O zaman bir dalga boyu kaça eşittir? Bir damga, bir atmanın başlangıcı, daha doğrusu bir tam dalganın başlangıcı ile bitişi arasındaki mesafedir veya iki tepe arası uzaklıktır. O zaman beş, beş olarak aldığımız zaman lambda eşittir beş, on, on beş, yirmidir arkadaşlar. Bana V'yi ne vermiş? V eşittir beş santimetre bölü saniye. O zaman X eşittir V çarpı T'den bu lambdaydı. Lambda eşittir arkadaşlar. Buradan bir de yukarı alalım. Lambda yirmidir. V beştir. Buradan almıştık arkadaşlar. X eşittir V çarpı T'den X gördüğümüz yere lambda diyoruz. Yani mesafe olarak lambda. V çarpı periyot kaçtı arkadaşlar? Ha, periyodu bizden istiyor. V çarpı T. O zaman biz dalga boyunu ne bulduk? yirmi bulduk arkadaşlar. beş, on, on beş, yirmi. Yanlış almayalım. V'si kaç? beş çarpı T'den. Her iki tarafı beşe böl arkadaşlar. Buradan T eşittir. Bunlar gider. yirmi bölü beş, dört saniyedir. Frekansını sorsaydı T çarpı F eşittir birden. dört çarpı F eşittir birden. F eşittir bir bölü dört saniye üzeri eksi bir veya hertz'tir. Peki arkadaşlar, şekildeki diyor dalganın şekli çizmiş. X Y ekseni üzerinde göstermiş. Diyor ki dalga boyu kaç santimdir? Dalga boyu demek ne demekti? Bunu çok bakın bayağı e, soru çözdük bununla ilgili. Atmanın bir tam dalganın başlangıcı ile bitişi arasındaki mesafeydi. Bir tam dalga demek ne demekti? Baş yukarı ve baş aşağı atmanın birleşimiydi. O zaman burasını birleştirme arkadaşlar kaç santime denk geliyor? on altı. O zaman lambda eşittir on altı santimdir. Genlik demek ne demekti? Atmanın denge noktasına olan maksimum uzaklığıydı. O zaman genliğe de y dersek y eşittir. Bakın kaç santime denk geliyor? beş santimdir. Buradan da bunu bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar. Şeklimiz var. Şekildeki dalganın periyodu iki saniyedir. Buna göre dalganın hızı kaç santimetre bölü saniyedir? Hemen yine aynı formülü yazıyoruz. Hiç formülü ezberlemenize gerek yok. Zamansız hız formülü biliyorsunuz. X eşi, şey pardon, sabit hızla giden bir hareketlinin hız formülü x eşittir v çarpı t idi.
X gördüğümüz yere lambda eşittir V çarpı bir periyotlu bir tam dalganın oluşması için geçen süreydi. Lambdayı bakalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on iki birimse bir bölme iki birimdir. O zaman hatta şuradan da alabiliriz. Bakın lambdayı iki, dört, altı, sekiz veya buradan alırız iki, dört, altı, sekiz diye. O zaman sekiz eşittir V çarpı ikiden her iki tarafı ikiye böl. Buradan V eşittir dört santimetre bölü arkadaşlar saniyedir. Hız, hız neye bağlıydı? Bir daha söylüyorum, burada tekrar etmiş olalım. Ortama bağlıdır. Eğer ortam değiştiğinde kesinlikle hız değişir. Bakın buradan dikkat edecekseniz frekans ve periyot değişmediği için dalga boyuyla hızla nasıl orantılıdır arkadaşlar? Doğru orantılı olarak değişmiş olur. Yedinci soruya bakalım. Evet arkadaşlar, yedinci soru. Bir dalganın hızı on santimetre bölü saniyedir diyor. Kaynak saniyede iki dalga ürettiğine göre saniye demek bir saniye demek. Saniyedeki dalga sayısı frekanstır arkadaşlar. O zaman frekans kaçtır? iki saniye üzeri eksi birdir. O zaman dalga boyu diyor. X eşittir yine V çarpı T'den. Yine formül ezberlemeye gerek yok. X gördüğümüz yere lambda diyoruz. V gördüğümüz yere arkadaşlar o, e, D'yi buraya yazalım. V çarpı T'den. Lambda dalga boyunu bize soruyor. Eşittir arkadaşlar. Hızımız kaç? on çarpı frekans. T gördüğümüz yere de bir bölü F yazarız arkadaşlar. bir bölü F. Buradan lambda eşittir on çarpı bir bölü iki arkadaşlar. Buradan lambda eşittir beş santimdir. Buradan da ne yapmış oluruz? Bunu bulmuş oluruz. Peki arkadaşlar. Ee, bugünlük burada bitireceğim. üç dört test çözün. Gruptan atarsınız. Çözemediklerinizi dalgalara kaldığımız yerden üç gün veya dört gün sonra size videodan atacağım arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.